Arkadaşlar, Antalya'ya yani gittik, şimdi tekrar İstanbul'a dönüyoruz. Arkadaşlar, İstanbul'dan Antalya'ya giderken arabaya hıyar koyduk. Hıyarı da unutmuşuz. 5 gündür arabada böyle duruyor. Bakın arkadaşlar. Yani görüntüde tam görünmüyor ama arkadaşlar bakın. Hıyar sarı olmuş yani biraz.
Yeşilden sarı.
Yeşilden sarıya dönmüş. İçi de durum beyaz yani. Ve arkadaşlar, görüntüde yani hala normal hıyar gibi gözüküyor ama yani no, anne yapma anne.
Sarı, sarı yerinde.
Yani görüntüde hala normal hıyar gibi gözüküyor ama aslında yani hıyarlıktan çıkmış bu.
Evrim geçi.
Yani burası beyaz, burası sarı. Yani değişik bir şey olmuş 5 günde. Isıtılmış hıyar gibi bir şey. Yani.